Evet, merhaba. Başladı mı yayın? <clears throat> Başladı gibi. Başladı mı yayın? Başlamış. Yayın durumu iyi. Heh. Bu neydi? Bu dolar bazlı. Biz önce T L'yi bir halledelim de doları hallederiz. Evet, şöyle bir gelelim bakalım neler olmuş. Aman. Şöyle bir gelelim neler olmuş bir görelim. Evet. Evet, herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Şunu düzeltmemişiz. Evet, selamlar Yusuf Hocam. Evet hocam, kısa bir yayın açayım dedim. Biraz yorucu geçti benim için. Bugün toplantım vardı. İki eğitimim vardı. Şimdi bir de YouTube yayını açtık. Ama uzun tutmayacağız arkadaşlar. Uzun tutacak halim kalmadı, yoruldum. <laughs> Biraz daha daha çalışacağım, hem de bir saatte çalışacağım. Ee, merhaba Muhammed Hocam. Dolayısıyla şimdi durumu bir gözden geçirelim. Tamam. O hemen şeyler geldi. Onu bunu istiyoruz diye. Yok öyle, onu bunu istiyoruz. Çok yorgunum. Hepsine bakamayacağım. <laughs> Bayağı yorgunum yani bugün. Evet, şimdi arkadaşlar bugün şöyle oldu. Aslında beklemediğimiz bir şey olmadı. Ben dün yayında size çok net bir şekilde söyledim. Dünkü Doji'nin tehlikeli olduğunu da söyledim. Sabah bir de yetmedi. Gittim veya gece miydi hatırlamıyorum. Bugün iki tane attım. Ee, burada bir de onu da oğlan sayesinde öğrendik. Shorts videosu attım bak. Ha, bugün hem Bankof hisselerini, Bankof'un banka hisselerinde hedef fiyatlarını attım. Ee, bir de bunu ne zaman attım bilmiyorum ama bunu dün gece yayından sonra attım galiba. Ee, burada net bir şekilde arkadaşlar şeyi belirttim. Yani buna dikkat edin dedim. Ee, İzleyen oldu mu bilmiyorum tabii de. otuz kişi izlemiş. Herkes uyumuş demek ki. Biz uyumuyoruz, siz uyuyorsunuz ya. Ee, yani çok net bir şekilde gelen satışı e, gördük. Onu da ifade etmeye çalıştım. Ee, yine diri duranlar oldu. Ama beklediğimiz satış beklediğimiz şekilde geldi. Ee, buradaki gap'in kapanacağını, her türlü, her şekilde kapanacağını söylemiştim. Ee, ve bu gap biliyorsunuz sekiz bin altmış civarındaydı. Kapandı. Ee, artık burada tek bir şey var. sekiz binin kırılıp kırılmayacağı. sekiz bin kırılırsa arkadaşlar yedi bin dokuz yüze gideriz. Kuvvetle muhtemel duramayız. Onu söyleyeyim. Ve yedi bin yedi yüzdeki şu gap'i alırız diye düşünüyorum. yedi bin yedi yüzden geri çıkma şansımız olabilir bence. Olmazsa bak mihenk taşı var orada kocaman. yedi bin beş yüz. Buradan dönmeliyiz. Buradan dönemezsek bilmiyorum. Buradan dönemezsek yedi bin üç yüzden mi döneriz? yedi bin iki yüz elliden mi? yedi binden mi? Bilmiyorum. Ama şunu biliyorum. Buradan yedi bin beş yüz kırılırsa yedi bine gidersek, yedi bin kırılırsa asıl hikaye orada başlar. Ciddi sıkıntı yaşarız. Umarım öyle bir şey olmaz. Onu da söyleyeyim. Şimdi burada sekiz bin iki yüz elli geçilmedikçe yeni bir yükseliş falan beklemeyin. Tamam mı? Çok net. sekiz bin iki yüz elli. Bak sekiz bin iki yüz seksen dört diyor Efe Trend'de. Herhangi bir yükseliş söz konusu değil. Rally şu bu hiçbir şey yok arkadaşlar. Tamam. sekiz bin ile sekiz bin iki yüz elli arasındayız. Ne tarafı kırılırsa o tarafa doğru biraz güzel hızlı gideriz. Onu söyleyeyim. sekiz binin kırılması tabii ki daha muhtemel. Şu anda çok yakınız. Ee, ama e, yedi bin dokuz yüz kırk iki gösteriyor bakın Efe Trend. Orası kırılırsa bence satışlar yoğunlaşacak ve yedi bin yedi yüzdeki gap'i alacağız. Oradan dönüp dönmeyeceğimizi karar vereceğiz sonra. Hemen ağır abilere bakalım. Ağır abilerimiz ne yaptı? Evet, Aselsan dün çok güzel hareket yapmıştı. Bugün geri geldi. Ee, ama ben kırk liranın üzerinde Aselsan hala oldukça güçlü buluyorum. Ee, Tüpraş gidemedi ee, ama hala güçlü duruşuna devam ettiriyor. yüz kırk kırıldığında yüz otuz beşe gelir. yüz otuz beşin altında sıkıntı oluşur. Ee, şişe bugün çok deli hareketler yaptı. Ee, kağıt e, o beklediğimiz elli yedi seviyesine geldi. E, ama oradan da tekrar geri geldi. Şu seviyeye ulaştı. E, böylece hedefine ulaşmış oldu. E, Bence hala güçlü, onu söyleyebilirim. Ee, ama burada elli liranın altına inmediği sürece iyi. Ama elli iki kırılırsa sıkıntı oluşabilir. elliye hızlı gidebilir. ellinin altı sıkıntı olur. Umarım ellinin altına gelmez. T H Y, evet T H Y bugün önemli bir yere geldi. Demin eğitimde de bahsettim, eğitim gruplarında. Ee, destek, e, ortalama, Fibo, Cartürk ne ararsanız var. Hepsinin olduğu yere geldi. Buradan tepki almalı. Tepki alamazsa iki yüz on beşe doğru bir hareketi gelecek gibi gözüküyor. Onu göreceğiz. Bakalım yarın çok belirleyici olacak T H Y için. Ee, Ereğli'de hala aslında bakarsanız diri duruyor. kırk iki kırılmadığı sürece sorun görmüyorum. Ee, kırılırsa da kırk lira e, onun için önemli bir destek direnci. Şey destek direnci ne? <laughs> Desteği olacak. Yorulmuşum ben ondan. Yani şöyle bir yükselenlere bakalım hızlıca. Ee, evet yeni ebebek gelmişti. Kaçıncı gün? bir, iki, üç, dört, beşinci gün. Servet Gayrimenkul bugün tavan olmuş. İş kurları geç. Burce tavan oldu. Evet, dipten bir e, güzel dönüş e, yaptı bugün. E, Burce. Evet, bakalım devamı gelecek mi? Cement aynı şekilde yaptı. Q M B çok saçma bir şekilde gidiyor. E, bakalım Allah sonunu hayretsin. E, bugünün sürprizlerinden birisi birikim. I C S e, çok sert gidiyor bu. I C S'in haftalığı ne? Ha, bu olmaz ki. Bu nasıl olacak? Bunu çok sert verecekler gibi geliyor bana ama hayırlısı olsun. Q M B de evet durdu durdu gitti. Tekrar şey yaptı. Evet, bir devreyi kestirmiştik burada. Yine olacak galiba. Evet. bin üç yüzden gelen kağıdımız bugün tavan olmuş. Tebrikler. Katılım ev evet bir tepki vermeye çalışıyor. Mietka yine şovuna devam ediyor. Biraz daha gidecek gibi gözüküyor. Asus'u bugünün kağıtlarından birisiydi. Tavana gitti. Ee, Sumaş, Suni tahta, suni mi hareket bilmiyorum ama güzel bir hareket. Bakalım ne olacak. Tarkem'e işlem görmeye başladı. Ee, vakıf e, menkul kıymet yatırım ortaklığı. Bir de V K G O mu vardı? Evet, bugün tavan oldu. Herhalde bir tepki hareketi diye düşünüyorum. Bu arada çok güzel bir hareket geldi Rodrigo Tekstil'den. Gerçekten başarılı. Ee, ve yetmişin üzerinde kalmaya başlarsa e, bence seksene doğru bir hareketli gelebilir. Ve Avhol değil mi? Avhol yetmiş liradan kalkış yaptı arkadaşlar. yüz yetmişten yetmişe geldi. yetmişten seksene geldi. Kalkış yaptı. Süper. Süper hareket. Hadi gözünüz aydın diyelim. Evet. Link sert gitmişti. Aynı şekilde geldi. Ofis aynı şekilde. Ee, Ofis Yem Gıda. Evet. S N P A M geliyor. Bunların hepsi bakın klasik düzeltme. Bu kuzu mu bu? Bu kuzu kuzu e, erken bozdu. Geliyor bakalım gelsin. E, Taten evet bu da bu iyi gitti. Şimdi bozdu. E, Bay Döner evet aynı şekilde. M T R O normal. T D G O normal. Atlas sert gitmişti. Onun e, evet devre keser dediğimiz şey de devre kesmeye devam ediyor. Kent tarafı sıkıntı yok. Kessin bakalım. Ondan sonra M M Caz e, düzeltiyor. Avgeyo düzeltmiş. Uşak evet sert gitmişti bugün. Buna dikkat edin. Net bir şekilde dönüş formasyonu var burada. on liranın altında durmayın. E, Matrix yani operasyondan sonra tekrar toparlamaya çalışıyor ama hala e, yani yıllar geçmiş diyeyim, yani bir yıl geçmiş. E, hala seksen liraya gittiği seviyeye gidemiyor. Yani bu da Matrix'in ayıbı olsun. Ülker evet geri dönüyor şu anda. Ee, bunu dikkat artık. Sot S N aynı şekilde. Lüksek, Lükseka normal. Borusan düzeltmeye devam ediyor. Ki e, buralarda dursa iyi olur artık. altı yüzün altına inmezse. Denge güzel gitmiş, döndü. İş bir. Evet, genel olarak arkadaşlar kağıtlar bu şekilde. E, bankalarda bir şeyler yapmaya çalıştı ama e, henüz çok güçlü değiller. Onu da söyleyeyim. E, sadece bir iki banka dikkat çekiyor. Bankalar çok sorulduğu için söylüyorum. Evet, A D S'de yine iki liraya gelmiş. Daha önce bir iki altmışa gitmişti. Evet, iki liranın altı sıkıntı olabilir. Albaraka, Do, Dohol o da aynı. Evet, genel olarak baktığımızda Zoren o da aşağıya vermişler. Evet. Genel olarak baktığımızda bu şekilde arkadaşlar. Şimdi eyvallah Vedat Hocam. Stop olanlar yüzde elli nakitler. Amerika enflasyon yüksek geldi. Evet. Şimdi şöyle onu bak güzel söyledin. Teşekkür ederim. Onu hemen ne yapacağız? Gideceğiz. Dow Jones nasıl tepki vermiş bakacağız. Yani çok ciddi bir tepki vermemiş aslında. Ee, Normal. Kapandı mı? Kapanmış. Ne ara kapandın kardeşim ya? Evet. Normal bir tepki. Ee, şimdi on yıllıklarda faiz tarafında evet bir yükselme olmuş, sonra geri gelmiş falan ama bence D X Y tarafına baktığımızda hala güçlü gözüküyor. Ee, bu da borsaya olumsuz bir etkisi olabilir. Ee, ama e, şunu söyleyeyim. Dow Jones tarafı çok bekledi arkadaşlar. Ve şu anda e, haftalıkta e, bir otuz beşin üstüne atmaya çalışıyor. Atamadı. E, ama sıkıntı bugün işte biraz bu sarkmasından dolayı aslında şu D X Y'nin yükselmesinden, bak şu yükseliş, e, Dow Jones'un da şu düşüşü aynı şekilde. Tepkiye tepki. Burası bir tepki bölgesi. Burası şu an kırıldı. otuz dört beş yüz. E, duramazsa kuvvetle muhtemel otuz dört liralara kadar gelecek. otuz dört bin seviyesine. Buradan tekrar kalkmaya kalkacak. Çalışacak. Ama otuz beşin üzerine atarsa ben burada e, yukarı yönlü e, önce otuz beş üç yüz tarafına doğru, sonrasında da e, artık otuz beş yedi yüz tarafına doğru bir hareket beklerim. Ama bunu yapabilecek mi? Onu bilmiyorum. E, şu anda biraz daha ama etkisi çok ciddi olmamış gibi gözüküyor. Yani bir faiz arttırmalarını daha e, karşılayabilecek gibi e, Dow Jones tarafı. Onu göreceğiz arkadaşlar. E, yani V I X tarafı falan güzel aslında. Yani bir sıkıntı yok. E, on yıllıklar tam dört yirmi beşte falan ama e, ben çok ciddi bir sıkıntı görmüyorum açıkçası. Bakalım onu göreceğiz arkadaşlar. Biraz daha takip etmek lazım. Yani çok ciddi bir etkisi olmayacak gibi. Sanki insanlar ona hazırmış gibi. Piyasa onun yüzünden çok tepki vermedi. Ee, onu göreceğiz ama yarın. Evet. Merhabalar. G R N Y O. Katmer. Katmer pişmez ya. Katmer her sene bizden para alıyor ya. Abi her sene insan fazla para alır mı ya? S G K'da her sene bedelli onaylıyor adamı. Böyle bir şey olamaz. Evet, on bir liranın üstünde bence tekrardan on iki buçuk yapar. Oraya giderse kopar. Ee, burada önemli olan yer on on dokuz. Ee, on liranın altında da durmayın. Ee, şu an olumlu. Şu an bir sıkıntısı yok. Ee, ama geri gelirse on liranın altında durmayın. on on dokuz kritik. Evet, iki on bir kırılırsa iki otuz bire kadar gider. Ki gidemedi. İnşallah gider bir gün. Gitmiyor yani. Kağıt gitmiyor. Gitmeyen kağıt yapmışlar. iki liranın altında da durmayın.
Yanlışlıkla az bir şey almıştım ben bundan. Her sene bedelli parası ödüyoruz. Hiçbir yere gitmiyor kağıt. Ee, bakın üç liranın üstüne atabilirse inşallah bir gün orada şov yapar. Bakalım. Umutsuz vakaya. <laughs> Umutsuz vaka yeminle. Evet. Bir bakalım. Vestel, Enerjisa, Avtur, Sönmez, Granit, Granit, Neo, Korsa, Korsa, Avtur, Sönme. Hadi hepsine bakalım. Hepsine bakalım. G R, T R K, Enerjisa, G R, T R K, Enerjisa. Yerim tuttu. Çok yorgunum ama hepsine bakıyorum. Bak, bakmadı demeyin. Sonra bakmıyor. Yazdım da bakmıyor demeyin. Bak bakıyorum. Ne güzel bakıyorum. Neyse diyor. Ah, oldu. kırk beş görmüştüm. yüz kırk beş nereden oldu? Abi gidin uyuyun. Benim de uykum var. Yapmayın. <laughs> Evet. E, Korsa e, çok net. doksan ikiyi geçemiyor. doksan ikiyi geçerse arkadaşlar yüz bir lira olur. E, ama aşağıda da seksen beş kırılırsa o zaman sıkıntı olur. seksen yedi kırıldığında ilk e, şey sat sinyali, ilk sat sinyali gelecek. Ona dikkat edin. E, Avtur, Ahol değil bu. Avtur. E, şu anda yedi altmış kırılmış. yedi buçuğun altı sıkıntılı zaten. Ona dikkat. E, yedi liraya kadar gelebilir. Ama yedi liranın altında asla durmayın derim. Onu da söyleyeyim. Çünkü yedi liranın altında nereden döneceğini bilemeyiz. Ama yedi buçuğun altına inince direkt olarak zayıflamış kağıt. E, kağıt sekiz liranın üzerinde güzel. Sönmez filament. Evet, sert hareketler. Oo, bugün çok sert hareket olmuş. Bugün tavandan mı geldi kağıt? Tavandan eksi beş mi oldu? yüzde on beş aşağı mı geldi? Böyle. Ama işte burada bak eğitimde demin iki saat anlattık eğitimi yine. Üstünde ısrarla geçtim. Burada altmış liranın altında durmayacaksınız. Atın emri gelirse satılsın ya. Bu, bunu yaptıysanız çok sıkıntı olmuş. Ee, bu, bu çok sıkıntılı bir mum. Onu söyleyeyim. Yani elli üçün altı daha da sıkıntılı olur. ellinin altında Allah ne varsa verirler. Buna dikkat edin. Ee, Grain Türk evet yeni halka arzlardan otuz dört kırılmadığı sürece sorun yok ama otuz dört kırılırsa otuz üç kesin. otuz üçten sonrası ise Allah ne verdiyse verirler arkadaşlar. otuz lirayı görürsünüz. Yukarı gitmesi için de otuz sekiz lirayı geçmesi lazım.
Enerjisa evet bugün de hareketini yaptı ve elli bir liraya kadar geldi. Ben ellinin üzerinde hala olumluyum. Ee, bir sıkıntı yok. elli kırılırsa kırk yedi buçuk, onun altı sıkıntılı olur, onu söyleyeyim. Ama yukarı doğru gitmek isterse de elli beşi geçtiğinde tekrar yukarı yönlü hareket görürüz. Vestel tarafı e, altmış beşte tutunamadı. Tekrar altmışa doğru geliyor. altmışın altı sıkıntılı oluyor. altmışın altında durmayın. altmış beş geçerse tekrardan yetmişe gider. Onu da söyleyeyim. Bak, Twitter'ı hemen anında bitirdim. Bakayım bir. Evet evet onu gördüm. Onu, bunu hemen demin paylaştım. Valla bu nedenle bile yarın verebilirler yani. Demin eğitim grubuyla paylaştım bunu. Teşekkür ederim yine de. Muhammed Dövdü. Goodyear. Dur bakalım sen seviyor musun beni bir bakayım. Seviyormuş tabii ya. Sevmez mi? Valla Goodyear'e bir bakarım. I N T C ne ya? Nasdaq. Allah bakalım. Nasdaq'a bile bakıyoruz. Evet, Goodyear yirmi altı kırılırsa yirmi sekize doğru hareketi yapacak. Ama burada yirmi dört kırılırsa sıkıntı olur. Bence yirmi beşin altında durmayın. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Vay güzelmiş bu. Ne bu? Ha, Intel. Ha. Haftalığı da güzelmiş. Beğendim. Yani bence otuz yedi doların üstünde durduğu sürece sıkıntı yok. İlk hedef burası. kırk iki altmış. Devam ederse de burada kırk dokuz buçuğu görürüz. Ee, günlükte hiçbir sıkıntı yok. Sadece biraz geri gelecek gibi sanki. Ama otuz yedi kırılmadığı sürece bir sorun görmüyorum. Tekrar otuz dokuz üstüne çıkabilirse ve kapanış alabilirse o dediğim yerlere doğru hareket edecek gibi gözüküyor. Biz de alalım mı bunu ya? Intel. E bu işlemci değil mi bu? Biz de alalım bundan. Ben hep temettü hissesi alayım orada. Intel alayım bari. Nvidia hepsine bakamayız canım. Öyle bir şey yok. Şeyi, e, programı şeyi çevirmeye gerek yok ya. Dow Jones'a. <laughs> Enerji. Zoren. Zoren bakalım hocam. Dur bakalım Ahmet Şahin. Dur bakalım. Sen beni sevin mi? Bir ona bakalım önce. Seviyormuş ya. O da seviyormuş. Tamam bakalım o zaman. Zoren. Zoren, Zoren'e bakmaya gerek yok ya. Zoren beşin altında sıkıntılı. Bu kadar. Yani beşin altı, beşin üstü iyi, beşin altı kötü. Herkes enerji soruyor. Evet bak burada gidemedi. Maalesef beş yirmiden döndü. beş kırk dördü kırsa giderdi. Olmadı. Geri geliyor. Bence şuradaki gibi kapatacak bu ama inşallah yapmaz o hareketi. Bak bu hareketi yaparsa dört on iki hareketine çok sıkıntı olur ha. Kağıt bir daha gelemeyebilir yani oralardan. Ee, bence şu an dört seksenin üstünde durduğu sürece sıkıntı yok. Ama duramazsa sanki bir dört kırka doğru gelecek gibi gözüküyor. Gidebilmesi için mutlaka beşin üstüne atması ve beş onu, beş onu geçmesi lazım. Bu, bunun şeyi yok. Bunu, bunun bir şeyine bakamayız. Tabii bunun nesine bakacağız? Ben onu da anlamadım. Yani halka arzdan biz de girdik. Bekliyoruz. Yani belki dört saatlikte işte yüz seksenin üzerine atarsa düzelebilir. Onu diyebiliriz. yüz yetmiş üç buçukta ilk al sinyali verecek. Onu söyleyebiliriz. Yani yüz altmışın altı daha da aşağılara doğru yüz kırklara doğru gelmesine sebebiyet verebilir. Ona dikkat edin. Biraz düzeltme yapıyor. Biraz erken bozmuş sanki. beş gerçi on tavan yapmış. Daha ne yapsın? Evet, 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 evet. Intel'i takip alın diyor. Bakalım. Mustafa Kılıç sen beğenir misin bizi? Ya ben tıkladım da aynı zamanda sanki sor şey yaptın ha. Var ya sanki benden hızlı kılıç çektin. Soyadın Kılıç diye. Benden hızlı çektin sanki ya. Yoksa sanki beğenmemiştin gibi geldi ama neyse bakalım. K M Pur evet seksen lira kırılırsa tekrardan kağıt yetmiş üç yetmiş beş aralığına gelebilir. Dikkat. Aslında buralara gelirse tekrar alınabilir ha. Olabilir. Güzel kağıt bu. Ee, zaten yetmiş beş çok bariz bir destek. Oraya doğru gelebilir. Tekrar gitmek istiyorsa seksen beşin üstüne geçecek. Olay o.
Ne ya? Bir şey daha vardı şurada. Yeotka. Yani bu biraz düzeltme yapsa iyi olacak gibi geliyor bana. Ee, bence yüz yetmişin altında durmayın. yüz yetmiş sekiz tekrar geçilirse tekrar iki yüz hareketini görebiliriz ama e, bence yüz yetmiş beş kırılırsa kağıt yüz altmış beşe doğru gelecek gözüküyor. Ona dikkat edin arkadaşlar. Abi ben uyuyacağım ya. Gelmeyin artık. <laughs> Smart'a bakalım. Bunu bir dikkat. Şu anda bakın on üç liranın altında durmayın. Bu kağıtta sert verirler. Şu an ana destek bölgesinde sıkıntı yok ama durursanız kağıt on bir buçuğa kadar düşebilir. Ama on dört kırkın üstüne geçerse kağıt tekrardan yukarı yönlü hareketini yapar. on beş sonrası da kopar arkadaşlar. Heraklus, seviye enerji. Yorumlayabilirim. Çok yetenekliyim. Yorumlarım hemen. Heraklus. Gel bakalım. Aha. Aha Heraklus. Yoktun. Yoktun. Şimdi, şimdi, aa, şimdi yakaladım seni bak. Şimdi şey yaptın. Onun için sana ceza verdim. Yapacak bir şey yok. Ya beğenmeden önce sormuş. Olmaz. Hem beni sevmeyeniz. <laughs> Her şeye baktım valla. Bakmadım kalmadı. Ben gidiyorum. Ay, çok yaşayayım. Evet. Arkadaşlar çok yoruldum. Bak iki saat yeni gruba eğitim verdik. Eylül grubuna. iki saat eski gruba verdik. Ee, bu arada dün gece yayından sonra paylaştım. Ee, sizlerle de bunu paylaşayım. Ee, bakın bu Azra yavrumuz. Biz buna işte bizim sürekli eğitim grubunun da başlamasına sebebiyet veren yavrumuz. Ee, destek olmuştuk. Gerçekten e, bu yavrumuzu kurtardık. Ben gönüllüsünü tanıyordum İzmir'de. Kız da İzmir'de. E, bu yavrumuz gerçekten bizlerin desteğiyle bir sürü kişi destek oldu ama ilk destek verenlerden birisiyiz bizim grubumuz. E, yavrumuz kurtuldu. Artık e, Allah sağlık versin, şifa versin inşallah. E, çok güzel bir şey imza attık. E, çok da mutlu olduk. E, bizim eğitim grubuyla bunu yapmamız da ayrı bir e, mutluluk kaynağı oldu. İnşallah bakalım e, yine bu yardımları şey yaparız, e, devam ederiz. Şu anda İnşallah kendisi kurtulmuş olacak arkadaşlar. Peki. Benden bu kadar. Gençler ben yoruldum. Bittim ben bittim. Hepinize iyi geceler. Yarın bakarız artık. Olur mu? Görüşmek dileğiyle.